De akrabasıyım ve enişteleriyim. Tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, ozanlar ve erenler diyarı Selçuklu şehrine hoş geldiniz. Burası bin üç yüzlü yıllarda Ahi Evran'ın kurmuş olduğu esnaf teşkilatının merkezi. Burası cami değil, önceden tekke ve zaviye olarak da kullanılmış. Ahi Evran bin üç yüzlü yıllarda e, Anadolu'ya geliyor. Biraz hızlı geçeceğim eğitim durumunu falan. Zamanımız kısıtlı. Konya, Kayseri ve Deniz'den sonra da buraya yerleşiyor. otuz iki tane esnafın başı oluyor. O zamanki yaşayan demirci, hasırcı, kömürcü, kalaycı gibi ileride şu beyaz levhada var. Hatta doktorların da piri çünkü e, yılanın zehrinden panzehir yapmış. E, şairlerin piri çünkü şiir yazmış. otuz iki esnafın piri. Gündüzleri esnafı eğitmiş. Esnaf aldatıcı ise pabucunu dama atmış ve o esnafı esnaflığı bitmiş. Geceleri de burada e, Sühreverdi'nin fütüvetname derslerinden tasavvuf dersleri vermiş. Bir çır, yamaç çırak olurken, çırak kalfa olurken, kalfa usta olurken de şet kuşatma törenleri olmuş ve onlar herhangi bir mamul yapmamışsa onlara meslek e, sertifikası verilmemiş. Bunun dışında ahilikte dört şey çok önemli: akıl, ahlak, bilim ve çalışma. Yani ahiliğe girmek için Müslüman olmak şartı var. Büyük günahları yapmama şartı var. Sihirbazlar giremezler, kasaplar giremezler, büyücüler giremez çünkü bunlar bizim inancımıza ters olduğu için. Ahilikte dört tane teşkilat var. Ahiyan Rum Teşkilatı, Esnaf Teşkilatı, Bacıyan Rum Teşkilatı, Bayanlar Teşkilatı. Yani bin üç yüzlü yıllarda Ahi Evran'ın hanımı Fatma Bacı da bayanlara örgü ve dokuma işini öğretmiş. Avrupa'da bin dokuz yüzlü yıllarda ilk defa bayanlar esnaflığa girerken bizimkiler altı yüz sene önce girmişler. Gaziyan Rum Teşkilatı var, asker teşkilatı. yüz elli yıllık bir Moğol istilasında ahiler de buraları korumuşlar. Hatta Malya'da da Ahi Evran doksan üç yaşında burayı korurken de şehit olmuş. Bir de Abdullah Rum Teşkilatı var. Bir de tabii bunun içinde bir de tasavvuf var. Yani hem meslek var, esnaf, bir de tasavvuf olduğu için de bir Abdullah Rum Teşkilatı var. Ahilikte ayrıca orta sandık var. Bir esnaf eğer e, para ihtiyacı varsa faize girmeden veya iş yeri açacaksa orta sandıktan parayı alıyor, geri daha sonra ödüyor. Bunun dışında yirmi yedi tane de vakıf var. Yani e, evlenmek isteyen, ihtiyacı olan, iş yeri açmak isteyen, iflas eden, yolda kalmışlar veya bu zaviyenin ihtiyaçlarını da e, bu yirmi yedi tane vakıf da karşılamış. Hatta iki örnek vereyim, çok can alıcı.
Bir kız çocuğu su çeşmeye su doldurmaya giderken ayağa kaymasın diye kül alan vakıflar var. Yani iş toparlayacak olursa Ahi Evran'ın yirmi tane eseri var. sekiz tanesi elimizde. Bunun dışında da ahilik günümüzdeki esnaf odasının, ticaret odasının, borsaların, vakıfların, sendikaların, kooperatiflerin yapmış olduğu bütün işleri o zamanlar S T K olarak ahi birlikleri yapmışlar ve Selçuklu'da da hatta Osmanlı'nın da kuruluşuna da destek olmuşlar. Çünkü Şeyh Edebali de burada doğumlu, hem Ahi Şeyhi hem de Osman Gazi'nin kayınpederi ve Osmanlı'nın da ilk kadısı. Onu, bundan dolayıdır ki Ahi buraya da Ahilik Külliyesi yapıldı. Sağ tarafta e, el sanatları var. Bayanlarımız orada tesip, minyatür gibi el sanatları var. Karşı taraf müze olacak. E, sol tarafta enformasyon ve sergi salonları var. Bir de şu karşı gör, e, görünen yerde de e, burası Bedesten. Yani o zamanki yaşayan otuz iki tane esnafa birer tane kültürel amaçlı giydirme yapılacak ve insanlar orayı da gezecekler. Burası Ahi Evran Külliyesi olarak devam ediyor. İşte bu minare bin dokuz yüzlü yıllarda yapılıyor. bin dört yüzlü yıllarda da Kırşehir Osmanlı'ya geçince ileriye de mescit ilave ediliyor. Yani burası zavi olarak da kullanılmış. Arkadaşlar.